45 bin fidan, 30 küsür bin zeytin, badem.
32.500 zeytin Sayın Valim, 7.500 badem, 5.000.
Hemen dağıtacağız mı? Bir alan ekeceksin.
71 tane yazıldık, 71 tane. Evet, Bucak.
Kucak. Şöyle ben ilkini vereyim.
Tamam.
Tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim.
Emeklilik var mı?
Köyüne gidiyoruz.
Bereket, bereket Bu ne?
Badem.
Badem. Badem. Bunu da sana veriyoruz. Ama çekiyoruz zaten. Şöyle hani sırayla gelin. Hani biri birinizin önüne. Verelim mi birkaç tane?
Arabaya sen şuraya getir abi.
Hadi abi. Sayın Vekilim. Bunu da ben vereyim. Vallahi sen o tarafa doğru gitsen herhalde. Niye geliyoruz yani? Var.